Hayri para kazanmamız lazım.
Kamil aklımda bir fikir var ama olur mu bilemiyorum.
Hayri söyle bakalım fikrini. Yoksa köfte ekmek satacaksın ha ha.
Kamil Dubai çikolatası satacağız nasıl fikir kafam zehir gibi ya.
Hayri mantıklı. Benim marketten simit arabasını alalım, içine koyalım satalım.
Dubai çikolatası yiyoruz, enerji alıyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz, yola devam ediyoruz.
Hayri mahalleye haber saldım birazdan almak isteyen gelir.
İyi yaptın Kamil satalım şunları köfte parası çıksın bir ziyafet yapalım. O gençler Dubai çikolatası kaç para?
Basri amca sen tanıdıksın sana 200 TL olur. Oha tamam ver hadi. Fatma Nine'ye hediye vereceğim diye alıyorum. Yoksa almazdım bu kadar pahalı çikolata mı olur?
Demek Fatma nineye alıyorsun.
Hayri Kamil siz ne yapıyorsunuz burada? Zabıta geliyor mahalleye kaçın çabuk. Ulan bizi kim şikayet etti? Hayri'nin aklına uyup iş yaparsan olacağı buydu.